Let the darkness take control.
Evet arkadaşlar, en son puan durumumuz bu şekildeydi. Biliyorsunuz ki herkesin on puanı vardı. Birincinin sadece on üç puanı var fakat onun oynanan maçı bizden daha fazla. Bizim de şu an onunla birlikte yakalamamız için bir maç daha atacağız. Bu arada geçenki videodaki yorumlarınıza baktım. Antrenmanları genellikle simüle diyorsunuz. Onların hepsine kesin kararız. Yani hepsini simüle diyorsunuz. Ayrıca zorluğu da birazcık arttırdım. Artık tam profesyonel zorlukta oynuyoruz. Umarız ki bizi zorlamaz rakibimiz. Pas istemiyorum biliyorsunuz. Çok beğenmişsiniz benim oynamamı arkadaşlar. Çok teşekkür ederim bu arada. Bu videoda on beş bin like gelirse hemen ardından Emjanoviç gelecek. Söz veriyorum. Böyle patlayacağız. Bu videoda on beş bin like, bir dahaki video yirmi bin like. O yüzden bugünlerin değerini bilelim. Bugünler bir daha gelmeyebilir. Evet, Konya Spor'a deplasmana gidiyoruz. Konya'ya. Konya biz geldik kardeşim. Kaç atak sana. Biz arkadaşlar sizce ne yapalım? Transfer mi olalım yoksa Ankaragücü'nü Avrupa Ligi'ne mi götürelim? Evet, Ali Sov yerine girdik. Ali abi kusura bakma. Yine hakem hoca bizi sevmedi. Beraber oynamamızı istemiyor. Şu an sıfır sıfır. Kaç oğlum? Kaç, yukarı gördüm. Mükemmel bir asist yapabiliriz. Harika gördüm ha. Harika bir asist olabilir. Güzel pas değil, mükemmel pas. Oğlum böyle bir pas yok. Ligin en iyi asistini mi yaptık? Bana böyle geliyor. Böyle bir pas yok. Beriye. Berice. Mükemmel pas, mükemmel gol. Süper Lig'de bu tarz pasların olması inanılır gibi değil. Federasyon şokta. Golü göstereceğinize pası gösterin hocam ya. Golden daha güzel. Var ya arkadaşlar, rahatlamadınız mı? Yemek yiyen kardeşlerim özellikle boğazdan yemek çok rahat geçti, ben orada onu hissettim. Çok güzel, ben de güzel pas istediğimi düşünüyorum. Ama bana atmadı. Bana sayma hocam, kızma. Gel buraya. La buraya.
Şerefsiz.
Ya abicim plase vuracaktım. Plase vuracaktım. İlk sarı kartımızı aldık ya. Plase vuracaktım. Taylan sakin ol, tam sıkıntı yok da. altı dört, bunu sekiz yapsak güzel olur. Çünkü ümidiciler sekizi çok sever. Presimiz var. Güzel pres. Baskı getir. Ne yapıyor? Güzel. Böyle bir böyle bir pas kalma önümde şekli yok. Böyle bir önümde kalma şekli yok. Emjanoviç vurdu, gol oldu. Dalan şutla golünü attı Emjanoviç. Emjanoviç. Süper Lig'i fethetmeye geliyor. Mükemmel bir oyuncu. Adam tip olarak benziyoruz arkadaşlar. Sarısı birazcık tam turuncu değil. Turuncu yaparız onu, tam turuncu. sekiz numaralı formasıyla Emjanoviç birazcık erken vurdu fakat erken merken dinlemeden kalecinin kapattığı köşeden mükemmel ito bir gol. iki oluyor. Bir gol bir asist. Bugün mükemmel. altmış sekizde atmak istemişti fakat atamadı altmış sekizde.
Canı sağ olsun derken bir top da aldı. Emjanoviç. Emjanoviç bu sefer artistliğe gitti birazcık canı. Ama olsun, sekiz buçuk puanı kapmış aslanım benim. Arkadaşlar bana hep yorumlarda her top bana geldiğinde yorumlarda herkes genelde abi niye bu kadar pas veriyorsun, vursana vursana demişsiniz ama şimdi ben pas atmazsam kim audio atacak?
Ah! Değil mi vallahi? Kulağının arkasına vallahi depi koyarım ha. Vallahi senin buradan kulağın arkasına depi koyarım ha.
<laughs> Hocam Ali Sov abim olsaydı kaçardık da. Çok güzel bir çalım attı. Harika becerilen gidiyor Emjanoviç. Emjanoviç gidiyor, kaleciyle bakıyor. Kaleciyle artık karşı karşıya Emjanoviç. Emjanoviç al sen at dedi, vurdu ve büyükçe Ankaragücü Barcelona gücü gibi. Ankara Gucci gerçekten. İnanılmaz bir takım oluyor. Rahatlatıcı goller Tasos. Aslanın Tasos. Aslas oynadı, az çocukluğumuzda oynamadı. Emjanoviç mükemmel yüzde yüz golü atacakken kalecinin kafasını karıştırıp Tasos'a yüzde binlik golü veriyor. Tasos bitirici vuruşunu inanılmaz bir şekilde yapıyor. Antrenmanda bu kadar güzel vuramaz ha Tasos. Şimdi oğlum siz var ya, bu takım oldu. Bu takımı biz şampiyon yapabiliriz. Bu takımı şampiyon yapacağız. Biz bu takımda kalacağız, şampiyon yapacağız bu takımı. Ne diyorsunuz? Yorumlarda belirtin arkadaşlar. İnanılmaz güzel goller atmıyor muyuz? Ligin en güzel gollerinden bir tanesini attık. Ve tam da bunu atmak istiyorum. Tam ceza sahasının dışından mükemmel plase, Konyasporlar şok. Vefat. Ve maç bitiyor arkadaşlar. dört sıfır, iki gol iki asist. Mükemmel lige başladık yine. Yedeğe almasın artık hocamız diye yalvarıyoruz. Devam ki maçın yıldızı olduk mu? Tabii ki de olduğumuzu düşünüyorum. Aynen dokuz nokta dört puanla maçın yıldızı biziz arkadaşlar. Devam. Ve puan durumunda arkadaşlar oynanan maçımız bir tane eksik olmasına rağmen on üç puanlı dördüncüyüz. Çok iyi. Ve arkadaşlar Eryaman'da Beşiktaş'ı karşılıyoruz. üç bir yeniliyoruz ve seksen beşte hoca beni alıyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bakalım çevirebilecek miyiz? Hadi bakalım. Ama dakika bitmiş ki ya. Emjanoviç umudu değiştirmeye giriyor mu yoksa giremiyor mu? Onu göreceğiz şu anda. Bana bir pas gelse var ya. Dalın abi, ben yeni girdim. Daha tazeyim. Ali abi sen misin? Değilsin ama at, çok güzel. Emjanoviç gidiyor. Emjanoviç. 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 Emjan penaltı. Alırım bu penaltıyı ama adam akıllı oynayın kardeşim. Ve arkadaşlar Emjanoviç oradan penaltıyı alıyor. Bakalım kime vurduracak hoca. Bize vurdurmuyor tabii ki. Tolga Ciğerci mi? O gitti. Değil mi zaten? Gitti ama o. Vurdu. Aslan parçası işte bu. Bir gol de atıp var ya, efsane. Tolga Ciğerci hadi abi. Hadi abi. Ali abi de oyunda arkadaşlar. Tolga Ciğerci'nin mükemmel penaltısı. Of. Tam tam yerlikteyim ya. Hadi beyler. Lan oğlum ya bu sayta kaçtı. Offside'da mıyım? Ali abi. Ali abi kusura bakma da ben nasıl gördü hakem bunu ya? Lavra'ya. Lavra'ya çok güzel. Çok güzel. Hadi abi. Hadi abi gel abi. Hadi Ali abi. Ali abi yürü abi.
Avatar Atakan mıydı la o? Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi istediğim gibi asist yapıp istediğim gibi gol atabilen bir futbolcuyum. Beni acil Premier Lig yetkilileri izliyorsa beni keşfedin, Kerem Aktürkoğlu gibi. Oğlum ters ayak asist falan çalım, inanılmaz bir oyuncuyum ya. Aslan Burcu değilim tabii ki kesinlikle ama iyi ki varım ha. Bir gol atıp kazanmaz mıyız abi? Bir gol biz atamadık ama hiç ha. Bir Tolga Ciğerci attı, bir Ali Sowe attı. Biz atarsak üç golle katkımız oluyor. O yüzden kendimi süreceğim. Evet. Ali abi bekle, Ali abi acele etme. Allah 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 Allah. Allah Allah. Aşağı. Aa, hayır. Hayır ya, yön vermese miydim keşke ya. Ama kalecinin üzerine gidecekti ya. Tamam Ali abi sakin ol. Pas verdim. Ya o nasıl bir çelimsiz vuruş? O nasıl bir zargana mısın oğlum sen ya? Sarı tamam. Tamam hocam, diğer maçtı. Kafam karıştı, tamam. Ben şimdi bir dahaki maç oynamayacağım mı ya? Burada öyle bir şey var mı? Kaçtım. Çok güzel. Artı bir verdi, artık son atak. Emjanoviç. Emjanoviç. Emjanoviç neler yapıyor, benim diyor, benim benim. Eryaman da yıkıyor, Eryaman Ankara'yı yıkıyor. İnanılmaz bir son dakika golü ve üç golün içine de katkı. Beşiktaş yıkılıyor, Necip yıkılıyor. Herkes yıkılıyor, Eryaman coşuyor. Böyle bir gol yok hocam yalnız. Bu gol gerçekten bu ligin üst düzeyinde. Bu gol bu lige çok fazla. Yalan mı? Yalan değil bence. Bak ya. Ve maç bitiyor arkadaşlar. seksen beşte girip dört gol atıp, inanın üç gol atıp inanılmaz bir comeback yapıp Eryaman'da Eryamanları, Ankaralıları coşturuyoruz. Tolga Ciğerci'nin penaltısıyla başladı her şey zaten. Çok mutlu oldum. Çok iyiyim. Çok mutluyum şu an ya. Arkadaşlar gelecek maç cezalıyız maalesef. Ve Konya'ya deplasmana gidiyoruz. O maçta yokuz. Galatasaray maçında varız herhalde. Bakalım bir. Aynen bu maçın şu an skorunu göreceğiz. Haydi bakalım. üç sıfır koymuşuz. Helal olsun. Ankaragücü üç sıfır yenmiş Konya'yı. bir sıfır yeniliyoruz. altmış üçte girdik. Galatasaray maçı. Karşıda Mertens atmış. Eryaman'da arkadaşlar Galatasaray'a karşı Ankaragücü altmış üçüncü dakikada Emrecan giriyor. Emjanoviç giriyor ve maalesef geride Ankaragücü. Top nereye gitti ya? Allah sana benim. Tamam ben de bu aşağıdan kaçıyorum şimdi. Görürsün lan sen beni. O pas geçse zaten sen ben misin şerefsiz misin? Ver lan şunu. Ali abi al. Abi heyecanlandım abi, kusura bakma abi.
Uf, sıyırdı. Birazcık daha overall'ımız yüksek, birazcık daha geliştirilmiş bir futbolcu olsaydık çok güzel goller atacağız arkadaşlar. Serimizin devamı için like yapmayı unutmayın ki bildiğin Ronaldo gibi bir adamın dönüşü. Sıfırdan Ronaldo'ya serimizin adı. Sıfırdan Ronaldo'ya ya da Sabri'den Ronaldo'ya. Hangisi olsun yorumlarda belirtin bakalım. Artık dikkatli oynamamız gerekiyor. Ama bu kaleci de Muslera mı sanki? <laughs> Geri gönderdim. Pas at abi. Ya pas atmıyorsan bari B M W at ya. Uf. Ben nasıl futbolcuyum? Muslera. Sen de biraz abarttın ama şimdi. Abarttın kardeşim, olmaz. O kadar da değil. Ama Tolga sen de ya bak hacı, buradaki tüm takım Aslan Burcu herhalde ya. Püh, senin ben kafanı. Emjanoviç. At abi Tolga abi. El var. <laughs> Ben yaptırdım. Ya ben vurayım artık ya. Lan çok güzel verkaç yapıyorduk ama var ya. Bu kadar da hızlı olacağını tahmin etmemiştim. Çok açtık ya driblingi. Ali abi şimdi niye atıyorsun Ali abi? Çok güzel kaçırdın oğlum, aferin sana. Emjanoviç gidiyor. Emjanoviç. Emjan Muslera bak. Gerçekten Muslera faktörü. Ya Muslera aynı takımda oynamak isterdim ya. Gol yemiyor. Güzel korneri bana vermiş. Olmadı ama Muslera abartıyorsun sen de. Böyle goller tutulmaz ya. Ama Muslera harbi abarttı derken oradan top alıyoruz. Emjanoviç gidiyor. Emjanoviç aşırttı topu aşağı doğru. Emjanoviç aşırttı Muslera'ya, son dakika Semih Kaya mı kim almış da. Ya abicim tutulmaz o kadar da ya. Bir gol attım ya, ne biçim Galatasaray'mış ya. Lider değil mi Galatasaray? Liderle oynuyoruz arkadaşlar sanırım. Ali abi. Ali abi. Ali abi Van Persie misin abi? Eryaman da bize bu, bu şovlar yapmayın abi, kalp dayanmıyor. Golü izleyecek. Golü izleyecekti, kalbim vardı ya.
Flashback.
Liderle oynuyoruz arkadaşlar sanırım. Ali abi. Ali abi. Eyvallah Ülko. Arkadaşlar gördüğünüz gibi golü izleyemedik. Heyecandan. Peki son dakikanın dakikanın son dakikanın asıl son dakika golü gelir mi? Daha zamanımız var. Ali abi. Emjanoviç son dakika golleri için gidiyor. Penaltı. Faul var ama. Senin ben var ya. Offside. Ali abi. I Q'süz müsün ya? Ve maç bitiyor arkadaşlar. bir bir bitiyor. Olsun. Yine bir asistimiz var. Hiç bence bir topçu değiliz. Ama daha iyi skor olabilirdi. Allah'tan kaybetmedik taraftarlarımızın karşısında. Ya Muslera çok güzel kurtarışlar yaptı. İki tane garanti golcü kurtardı ya. Ve arkadaşlar puanlarım bu şekilde. Galatasaray birinci, biz ikinciyiz zaten gördüğünüz gibi. Yine maç fazlalığı var. Beşiktaş üçüncü, Trabzon dördüncü, Fenerbahçe beşinci, Ankaragücü ikinci. <laughs> Ve yine yedeklerdeyiz arkadaşlar. üç sıfır Trabzon'a karşı yeniliyoruz. Dakika seksen ikide gidiyoruz. Artık gerçekten imkansız bir maçtayız. Ali abi kaçın biriniz ya? Al abi. Ali abi. Yani Süper Lig iki, Süper Lig'in ikinci sırasındayız ya. Nasıl bir hareket? Dalak kalmadı bizde ya. Bırak. Aa. Ali abi gibi ben de yatacağım ya. Ali abi özür dilerim. Eyvallah abi. Eyvallah abi. Eyvallah abi. Uğurcan abi kusura bakma. Aynen Justice ama bir gol atmak zorundayım. Sür oğlum. Ali abi neredesin? Şşş, öyle hareketler yapmayacağım bana. Ama bak bana kaydı hocam. Çık lan. Çık. Ali abi al. Ali abi sakin ol abi. Sakin ol abi. Ali abi bak sana vallahi pas atmayacağım bir daha böyle yaparsan. Gerçekten Audi atabilirim ya. Uf, çok güzel bir gol geliyordu. Adamım benim. Mükemmel bir gol. Dönen topu havada yarı voley. Ali Sol. Musa Sow'un amcası biliyorsunuz ki. Yine asist bize sayılır mı hocam? Çok iyi ve önünde adam falan da var. İnanılmaz bir gol. Bu da zorları atıyor. Kolayı atamıyor. Çünkü kolayı neden atamıyor biliyor musunuz? Çünkü kola arkadaşlar içinde Fanta gibi siyah değil sarı. <laughs> Nasıl espri, espri yaparken inşallah atabiliyorum. Ben atayım artık. Ya böyle gollerin hastasıyım. Yemin ederim A S M R videosu gibi geliyor ya. Eryaman'da iki üç oluyor skor. Arda arda gelen goller. Emjanoviç bir, Musa Sow, As, Ali Sow bir. O çalımdan sonra golü yiyin zaten. Uğurcan abi kusura bakma sen de. Bu gol bizim imza golümüz olsun tamam mı arkadaşlar? Bu imza golü ne derlerse birisi sunarsa maçı Emjanoviç imza golü bu plase. Çünkü biz Alexis Sanchez'in yoldaşıyız kardeş. Kardeş. Okay. Do you understand me? Eryaman coşuyor. İnanılmaz goller oluyor. Burası Ankara. Gerçi başkent Trabzon bizim kardeş takımımız. Emjanoviç orada şansı iki kere topu arda arda rakipten aldılar. Rakip biraz orada yavaş kaldı. Arkadaşlar gerçekten oyun modu şey en sonda. En sonun bir altında. En son almamı istiyorsanız da alırım da o da çok güçlü olacağı için almıyorum yani. Bence bu okey. Atabilir miyiz ki? Atabilir miyiz ki? Adamların hepsi iki on bir geride. Emjanoviç gidiyor. Emjanoviç gidiyor. Emjanoviç gidiyor. Plase asiste geldi. İmza golüne geldi. Uğurcan abi son anda dokundu. Ve maç bitiyor üç üç arkadaşlar. Emjanoviç iki, Musa Alisov'un bir golü var zaten, oldu bizim asistimiz gibi bir şey. Devam. Evet arkadaşlar, bugün bize Burnley'den teklif var, otuz bin euro. Teklifi görelim. Burnley'den teklif. Teklifi beklet diyelim. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Burnley'e gidelim mi gitmeyelim mi? Premier Lig'den takım da geldi. Arkadaşlar ben bir iki maç daha atladım. Şu anki maçımız iç sahada Sivasspor'la. Bakalım bize bir teklif meklif var mı? Şu anlık bir teklif yok. Puan durumumuz da bu şekilde gördüğünüz gibi yirmi yedi puanımız var. Oynanan maçımız on bir. Sivasspor maçımızın da Sivasspor kaçıncı bu arada? on dört puanı var Sivasspor'un. İyi güzel, bizden bayağı bir düşük.
Ve arkadaşlar son maçımızdayız. Videonun son maçındayız. Sivasspor'la seksen üçüncü dakikada giriyoruz. Deplasmanda değiliz tabii ki, ev sahibiyiz. Bakalım Sivas'a gol atacak mıyız? Emjanoviç topu çok güzel aldı. Ama nereye gidiyor? Kendi takımına doğru gidiyor da pas atalım bari. Pas at da geçmedi ki. Pas at diye diye. Gerçekten espri pas at oldu. Bu arada profesyoneli yaptık. Al abi. Alisa Osman Paşa. Bu kim lan? Ha, yok tamam. Vur oğlum. Lan oğlum ah helal olsun. Kaleci çok iyi kurtardı. Güzel yerde pas bekliyoruz abi sizden. Emjanoviç karşısında beş kişi var. Fakat pas verdi. Orta istiyor. Ama çok kötü paslar geliyor. Tamam. Şimdi havalan abi. Çok güzelsin. Harikasın. Al abi, gördüm. Ama ben böyle tahmin etmedim pasın böyle geçeceğini. Şu topu alın da bir bana pas atın Allah rızası için ya. Bugün takım çok kötü ya. Bugün takım leş leş. Yemeyin bari Allah rızası için. Yemeyin oğlum. Of. sıfır sıfır bitiyor arkadaşlar. Bu maçtan da bir puan alıyoruz. Güzel. Biraz Ankaragücü takımında kimya uyuşmazlığı var. Böyle ellik biz ne oldu bize diyoruz. Üzülme, tamam, sıkıntı yok abi. Teknik direktör bize kızsın da pas gelmedi abi, sen de gördün. seksen beşte almışsın biz zaten. Burnley teklifini geri çekmiş, iyi para veriyormuş şu an aslında. Evet, buradan bir kişi antrenör tutalım arkadaşlar. Ondan sonra hocayla dil hocası tutalım ki yardımcı konuşurken dilimiz sürtmesin. yirmi dört bin euromuz var ha, güzel. Puan durumumuz ikinci numaradayız. Puan durumumuz otuz bir, Galatasaray'ın otuz altı, Beşiktaş'ımızdan maç fazlalığı var. Trabzon geliyor, Fenerbahçe geliyor. Güzel, çok güzel hatta. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bir an hiç videoyu kapatasım gelmedi, <laughs> yemin ederim bak. Devam için like atmayı unutmayın. Şu an puan durumu da bu şekilde zaten. Emjanovic'in devam için dediğim gibi like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir dahaki videoda neler yapalım onu da yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın ve bay bay.